Geçtiğimiz Kasım ayında kızı Mercan'ı kucağına alan Özge Özpirinçci, Arnavutköy'de görüntülendi. Kıvanç Tatlıtuğ Başak Dizer çiftinin oğullarına Kurt Efe adını vermesine, gayet güzel, yorumunu yapan ünlü oyuncu, Mercan ismiyle ilgili de dikkat çeken bir itirafta bulundu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. iki bin on dört yılında, Tatar Ramazan dizisinin setinde tanışarak aşk yaşamaya başlayan Özge Özpirinçci ile Burak Yamantürk, Eylül iki bin yirmi birde Marmaris'te düzenlenen sade bir nikahla hayatlarını birleştirmişti. Evlendiğinde hamile olan Özpirinçci, Kasım ayında kızı Mercan'a kavuşarak, ilk kez annelik duygusunu yaşamıştı. otuz altı yaşındaki güzel, önceki gün Arnavutköy'de objektiflere takıldı. Yavuz Turgul'un yeni sinema filmi için setlere geri dönüyor iddialarını net bir dille yalanlayan oyuncu, yeni proje yok. Siz yaptınız ama öyle bir durum yok. Benim için yok ama film çekiliyor tabii ki, şeklinde konuştu. Başka görüşmelerin olmadığını belirten Özge Özpirinçci, Mercan'la ilgileniyorum, onu büyütüyorum. Şimdi bir arkadaşıma uğrayacağım, sonra kızımın yanına eve döneceğim, dedi. Yakın arkadaşları Kıvanç Tatlıtuğ ve Başak Dizer'in ay sonunda dünyaya gelecek oğullarına Kurt Efe ismini vereceği hatırlatılan oyuncu, Kurt Efe gayet tatlı, güzel bir isim. Keşke ben de üzüm koysaydım diye düşünüyorum. Ama Mercan ismi kızıma çok yakıştı, ifadelerini kullandı. Yaz için uzun bir tatil programı olduğunu belirten otuz altı yaşındaki güzel, yazın Mercan'la tatil yapacağım, ilk aile tatilimiz olacak. Gayet sakin ve güzel bir yaz geçirmeyi diliyoruz, şeklinde konuştu. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.